Bugün otuz bir Ağustos Salı, Türkiye'den ve Bursa'dan önemli gelişmelerle karşınızda olacağız. İlk haberimize geçiyoruz. Bursa Şehir Hastanesi'nde bir kadın ambulans beklerken hayatını kaybetti. Bursa Şehir Hastanesi'nde poliklinik binası önünde yere düşerek başından yaralanan kalp hastası yaşlı kadın, yetkililerin yüz on iki çağırmamız gerekiyor demeleri sebebiyle müdahale gecikince kurtarılamadı. Bugün İnegöl'de aynı gün içerisinde iki iş kazası yaşandı. Bursa'nın İnegöl ilçesinde aynı gün içerisinde iki iş kazası yaşandı. Bir koltuk atölyesinde makineden fırlayan ağaç parçası işçinin karnından girip sırtından çıktı. Diğer iş kazasında ise inşaat halindeki mobilya fabrikasında çalışan işçi elindeki demir malzemenin enerji nakil hattına temas etmesi sonucu akıma kapılarak ağır yaralandı. Bursa'da İYİ Partililer yılan hikayesine dönen T iki hattını pas sökücülerle protesto ettiler. İYİ Partililer Selçuk Türkoğlu başkanlığında sıra dışı bir protesto eylemi daha gerçekleştirdi. Yapımı adeta yılan hikayesine dönen T iki hattının çürümeye yüz tutmuş raylarına pas sökücü sıkarak sürecin ne kadar uzatıldığına dikkat çektiler. Yarın bir Eylül Dünya Barış Günü Bursa'da da iki farklı etkinlik gerçekleştirilecek. Bursa'da Dünya Barış Günü iki farklı etkinlikle kutlanacak. İlk etkinlik Bursa Emek ve Demokrasi Güçleri tarafından saat on sekizde Kent Meydanı'nda, ikinci etkinlik ise Nilüfer Kent Konseyi tarafından saat on dokuzda konsey binasında gerçekleşecek. Balıkçılar bir Eylül'de vira bismillah demeye hazırlanıyor. Balıkta av sezonu bir Eylül'de başlıyor. Tezgaha kilosu yüz elli lirayı bulan mevsim balıklarının yanına hamsi, çinekop, barbun başta olmak üzere çok sayıda balık eklenecek. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursa muhalif nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki gün özetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.